Hello, welcome to Turning Inward. This is the second show with Sheikh Muzaffer, head of the Halveti Cerrahi Order of Dervishes of Istanbul, who is in New York now at the Masjid al-Farar in New York City. In the first show, we talked about dreams. We, we touched very briefly on, on the depth of understanding that the Sufi path has about dreams. And we turn now to something a little more fundamental for us as Westerners. Uh, and I would characterize uh, the great bulk of people in this country who are interested in New Age kinds of themes as spiritual seekers, people who have turned to Buddhism or to Sufism or to mysticism in any religious traditions or to the Hindu teachings, to yoga, as people who are searching for a, a way of understanding themselves and their own nature. Sometimes that's called the process of self-realization. It's an unfoldment of what we are as human beings. And we will be investigating that aspect of ourselves according to a Sufi tradition that goes back to the, to the beginnings of Islam in the sixth century. Uh, Chinar, thank you for being here. Thank uh, Sheikh Muzaffer for being
Teşekkür ediyorlar efendim.
Estağfurullah.
Welcome.
here again.
Bir şey değil.
There is a saying that he who knows his own nature knows his God. And I wonder, what is it that the Sufi understands in, in a saying like that? How does a Sufi understand the nature of God and man's relationship with God?
Efendimiz bu men arafe nefsehu hadisi şerifini soruyorlar.
Ha, fakat arafa rabbe. Ha.
Hmm. Tabi hadis olduğunu bilir mi bilmez mi bilmem. Şeyde, bunun diyor tasavvufi manası nedir? Nasıl insan Rabbini bulur?
Ha. Şimdiki o men arafa nefse fakat arafa rabbe. Nefsini her kim bilirse muhakkak surette Rabbini bilir. Ama Rabbini bilmesi manası Rabbini kemaliyle bilemez. Allahü Teala'yı bilmek için Allah Allah'la bilinir.
Hmm.
Yoksa kula verilen aklı idrak ile Cenab-ı Hakk'ın kudreti ölçülmez. Ancak e, sunu ilahiye, Allah'ın sanatlarına bakarak oradan anlayabilir. Şimdi insanda en büyük kitaptır. Vücut bakımından şu üç büyük kitabı anlatacağız şimdi. Efendime söyleyeyim. Bunun üzerine bu iki kısımdır. Nefsini bilen Rabbini bilir manasını. Buraya da söyle de çünkü karışacak şimdi.
Eyvallah. This is actually a tradition, a saying of the uh, Holy Prophet.
Ah.
He who knows himself, his nature, will surely know his Lord. But uh, this is two meanings, Efendi says. Actually, knowing God, knowing Allah, can only be realized through Allah, not through our own efforts. Mm-hmm. Our intellect, our mind, our reason are simply not sufficient for such a task. Mm-hmm.
So Efendi said this comes in two parts. There are two meanings to it. And on the first level, that is, we can look around and see the work of the Creator and make comparisons, make assessments, judgment for ourselves. But, but as for the true meaning, there's, mm-hmm. there's a lot more to it. Eyvallah Sultan.
Ha. Şimdi men arafe rabbe fakat men arafe nefse fakat arafe rabbe. Her kim nefsini bildi, mutlak adam Rabbini bildi manası. Rabbini buldu ve bildi ve buldu manasını ama kün hakikati ilahi bilemez. Yani zat-ı uluhiyet ilahi, Allah'ın varlığını ancak şey edebilir. Yani bu da iki kısım. Kul mesela nefsinin zaafını bilir. Kul fanidir, bir bakiye ihtiyacı vardır. Kul çıplaktır, bir giydiriciye ihtiyacı vardır. Kul rahatsız olur, hasta olur, bir şafiye, şifa vericiye ihtiyacı vardır. Bir defa nefsinin acını bilmek, Allah'ın kudreti yanında, kudretullah'ı ölçmek, işitmek, görmek, o yanında nefsini, efendim, aczini bilmek. Bir böyle hak bilinir. Hmm. Bu bidayettir.
Eyvallah.
Yani insanların iptidai şeklinde bu şekilde hakkı bilirler. Ha. Yükselince insanda bir bir kudret ve kuvvet, yani bir benliği, insanın bir benliği vardır ki benliğinden daha içeridir. Yani ilahi, ilahi bir makamdadır insanoğlu. Buna gidemez ama evvela bidayette. Evvela bunu bilecek, azini bilecek. Sonra kudretullah kendindeki bulunan hamil olduğu defineye vakıf olacaktır.
Eyvallah Sultan.
Hepsini inşallah tallatını yaparız.
Eyvallah Sultan. You see, as we said before, he who knows himself will know his Lord. And that comes in two parts. But actually knowing divine essence, uh, God as he is, is quite a difficult task. Mm-hmm. On the first level, the uh, human being knows the weakness, his meekness of the self. Mm-hmm. That is, he knows that he is naked and he needs, a, he needs someone to clothe him. He knows that he is mortal and he needs an immortal to sustain him, et cetera. He knows his weakness. Mm-hmm. He knows his smallness. Smallness. That is the first meaning. That's the first part. And after that comes another type of knowledge. That is, there is an I inside, inside this I. There is another personality. There is an essence within human beings. And that, that which partakes, that which is connected to the divine. And knowing this is very difficult and cannot be accomplished except having gone through the first stage, knowing one's weakness.
Uh-huh.
And there are various assorted things on the subject, Efendi says, and we can, we can uh, try to go into them.
Good, good. So the first level of understanding is a level of our own mortality, of, of, of our own limits. And, and the second level of understanding is knowing that, how do you phrase it again? The eye of the eye.
The I within the I, the pronoun I within the I.
The I within the I. Ah, could we talk about that? Could Efendi talk more about that?
Efendimiz diyor, anladığım kadarıyla diyor, bunun iki safhası var. Bu ikinci safhada bu benim içinde bir başka ben var. Bunun, bunun üzerinde konuşabilir miyiz diyor.
İşte konuşacağız inşallah sırasını yavaş yavaş oraya geleceğiz.
Onu, onu sormak istiyormuş efendiciğim. We'll come to it, Efendi says.
Yani ilahi, ilahi bir tecelliyat var. Hmm. İnsanda o benlikte içeri ben olan şey ilahi tecelliyat. Bunun da misali denizden bir bardak böyle su alsak, dışarı çıkarsak. Bu deniz midir?
Hmm.
Değildir. Ama denizden hariç de değildir. Veyahut da insan oğlunun yani ilahi varlığına işte denizin kaynaması gibi. İnsanlar denizi, denizin kendisidir fakat kabarcıklar insanın vücudu gibidir.
Eyvallah. Eyvallah.
Cenab-ı Hak'la il- iltisakı ve münasebetlerini söylemek istiyorum yani bu şekilde.
Eyvallah Sultanım.
Ancak böyle tarif edilebilir. Yahut lezzetle duyulur, söylenmez.
Eyvallah Sultanım. The I, the ego within the ego, the I within the I, means that there is a manifestation of the divine on the human being, within the human being.
Within the human being. Uh-huh.
That is, if we take a glass of water, a cup of water from an ocean, from the sea, is this the ocean? Well, it's not. But that's not something apart from the ocean either.
Uh-huh.
Uh, in the same sense, the human body is like the foam. You see, the, uh, the sea is still, then comes waves, and there's foam on top of it. So the human body is like the bubbles, the foamy bubbles on top of the sea. Mm-hmm. That, these are just examples to tell what it's like. This is not what it is. Mm-hmm. So such things, man's relation to God, cannot be exp- expressed in mere words. It is either uh, tried to be expressed in such similes, in such metaphors, or one just tastes it, knows it, and keeps quiet.
Uh-huh. The way to taste is, uh, is through mysticism, through a mystic tradition, a path in which God is found within. God is not something totally other, but, but manifests within every person. It is, in, in Sufi terms, our birthright to understand that our true nature is divine. Is that accurate?
Efendimiz diyor, anladığım kadarıyla Bir tasavvufi yoldan, bir batını yoldan suluk ile böylelikle bu tatmaya, tada varmak mümkün olabilir. Siz ancak lezzetini bilir dediniz ve insanın doğuştan adeta bir hakkıdır bu.
Ha, tabii.
Tasavvufi itikat bu mudur?
Ama şeydir ama insanların hiçbirisi yani bugüne kadar gelen insanlar ve bugünden sonra da kıyamet gününe kadar gelecek insanlar ve hala zaman insanlar hiçbirisi birisinin aynısı değildir. Her hususatta. Öyleyse her kula ayrı tecelliyat vardır. Zaten aynısı olursa Cenab-ı Hakk'ı şey olmuş oluruz yani ihata etmiş oluruz.
Eyvallah.
Gayri muhittir Allah-u Teala. Öyleyse tecelliyat her an olmakta ve herkese ayrı ayrı. Herkesin iktidarına göre, herkesin herkesin efendime söyleyeyim
Kabiliyetini.
kabiliyetine göre tecelliyat olur.
Eyvallah. Uh, it is, it is true to say that there is a manifestation to or within every human being, and every human being has a birthright to self-realization, but uh, that's a, that's a difficult thing to say. On the other hand, no two human beings from the beginning to the very end are the same. Mm-hmm. Uh, they're not, they're not identical. Uh, no two manifestations to, to two different human beings are the same either. Mm-hmm. In this sense, I mean, uh, it's, it's, a, it's a very difficult subject. Mm-hmm. You see, uh, this not sameness is very important. Otherwise, if human beings were same, were the same, and they always received the same manifestations of the divine towards themselves, then that's, this is imposing a limitation, a restriction on, on Allah.
Uh-huh.
We cannot, we cannot limit Allah.
Uh-huh.
He knows no boundaries.
Ha, şimdi bu üç şeyden anlaşılabilir. Bu üç şey, üç ilimle. Birisi ayatı afakiye. Yani kainatta olan nesneleri görerek okumakla. Mesela güneş, güneş diye gökyüzünde yazılı değil, güneşin kendisi var. Heh. Şimdi bu ayat-ı afakiyedir. Bu, bu, bu kainat bir kitaptır. Ha, ne kadar? Ha, Seriye'den Süreyya'ya kadar veyahut onun maverasında artık ne, mütenahi ne kadar gidiyorsa bir kitaptır ve bir risaledir. Okuyabilen için. Evet. Okuyabilen için.
Eyvallah. There are three types of uh, three types of knowledge, Efendi says. The first one is uh, objective, external signs. I'm using the word signs for lack of better word, but it, it implies duality, which doesn't exist. That is, there's the sun out there.
That's the knowledge of certainty?
Sorry?
Is that called the knowledge of certainty?
No, that's a, that's a different subject. Bu, e, bu ilmel yakin mi diyor? Bu başka bir konu dedim.
Yok, ilmeli, bu da ilmel yakine giriyor. Girmiyor değil, tamam.
Well, that's, that's included within uh, the knowledge of certitude, ilmel yakin.
Ayna yakine giriyor, ilim değil. Ayna gözden görüyor. Güneş, ay, yıldız, dağlar.
Ağaçlar, çiçekler, toprak, su, derya, deniz, nehirler, hayvanlar, insanlar, dört ayaklı yürüyenler, kırk ayaklı yürüyenler, iki ayak üzerine yürüyenler, uçanlar, ayaksız olanlar. Ha, şimdi bunlar şey, e, bu aynı yakın bunlar şimdi, birinci.
It's more like, was more like knowledge by sight, knowledge by seeing, instead of knowledge by certitude. That is, you see things, rivers, hills, dales, trees, animals, et cetera.
Yeah. Yeah.
You see and notice and you obtain knowledge.
Mm-hmm.
İkincisi ayat-ı enfüsiye. Kendi malik olduğumuz vücudumuzdaki bulunan teşekkülatın ve hamil olduğumuz esrara sahip olmak, vakıf olmak vücutta.
The second type of knowledge is watching internal, inner, or subjective signs. That is, looking at our bodies, looking at our organs, looking at the way in which they work, plus trying to realize the secret that is within.
Üçüncüsü ayat-ı kitabiye, elfaziye yani kutsi kitaplar, semavi mukaddes kitapların nüzulü yahut o kutsi kitaplardan ilham ile alınarak yazılan büyük insanların yazdıkları eserler insanları doğruya, hakka götüren.
And the third type of knowledge is derived from, uh, from signs that are included within books, that is, holy books, uh-huh. holy scriptures, and books, words, put a word, put a writing by great men.
In the type of knowledge that one learns about one's self, the body, we are talking about more than knowledge of the physiological processes. Is there something in a mystic path which teaches us more about the way the body works than science knows?
Efendimiz ayat-ı enfüsiyeden bahsederken kendi bedenimizin ilmiyle iştigal ediyoruz. Tabi diyor bu biyoloji gibi yani uzuvların nasıl çalıştığından ibaret değildir diyor. Herhalde öyle bir şey olsaydı. Ha.
O da dahil ama o demek değil. O da içine dahil. Mesela bir tıp alimi, bir doktor, bir doktor diğer insanlardan Kudretullah'ı daha çok, yani insan vücudunda bulunan Kudretullah'ı daha çok bilmekte. Bunun gibi doktor. Ama doktor olmasa da sen de kendi vücudunu aynaya baktığın vakitte niçin gözümün üzerinde kirpiğim var, kirpiğim üzerinde kaşım var, ağzım üzerinde burnum var, burada kesici dişler, burada çiğneyici dişler, burada koku, duyma, burada anlama, duyma ve iki tane ve öne verilmiş bu şekilde. Efendim, vücut, vücudun ehvali, harekatı ve işte midenin hazmetmesi ve, ve gaitin arkadan çıkarılması, kokusu. Çünkü buradan çıksaydı gayet mesela faraza bütün koku ağzımıza burnumuza olacaktı bizim. Ama vücudun en uzak bir yerinden çıkıyor. Demek ki bir kudret bunu böyle bir bir şekle koymuş ki, hem de öyle bir intizamlı müntizam şekilde koymuş ki akıl duruyor karşısında. Bu da işte bir ayat-ı beyinat.
Eyvallah.
Ayat-ı enfüsiye yani. Nefis, nefis ayetleri. Ve nefisteki bundan gizli olan mesela kitapta göreceğiz. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid.
Estaizu ben size can damarınızdan daha yakınım diyor kitapta. Fakat biz bunu kendi vücudumuzda kitapta okumayınca bunu sezemeyiz. Bu üçü de birbirine ihtiyacı var şimdi. Onu söylemek istiyorum.
Eyvallah Sultan.
Yani ayat-ı afakiye, ayat-ı enfüsiye, ayat-ı elfaziyenin üçünün birbirine ihtiyacı var. Bir beşerin yükselmesi için bu üçünü bir araya cem edecek, toplayacak. Bazısı ayat-ı elfaziyeden, bazısı ayat-ı afakiyeden, bazısı ayat-ı enfüsiyeden hakka gidiyor.
Eyvallah Sultan.
Hepsi ayat-ı elfaziyeden gitmiyorlar. Hepsi enfüsiyeden gitmez. Hepsi afakiyeden gitmez. Herkesin nasibi neyse nasibi oradan yürüyecekler hakka. Evet.
I couldn't put your question to Efendi as it was, but I'll translate what he was saying.
Okay.
Uh, there's wisdom in contemplating the human body, and the best person to know the working of the divine, the power of the divine in the human body is, is a physician, but that's not what we're talking about. Exactly what we can do is watch ourselves, look at, we got two eyes, two ears, both directed uh, towards the forward, and uh, we can see with our eyes and taste with it, et cetera. And there's, there's more to it actually, in one way that uh, one uh, excretes from his hindquarters, and uh, that yeah. is that is ample protection. And one does that and one does this. But uh, if you put uh, all three things together, uh, the Efendi says the implication is that one does not follow one path, one type of knowledge, only one reason books. One watches his own body, mm. one watches the contemplates the universe, and thus reaches knowledge.
There's a balance.
Efendiciğim, deminki sorusunun devamını arz etmeme imkan olamadı. Şunu söylüyordu bey. İnsanın bu kendi bedenini bilmesini, bedeninin ilmini yapabilmesinde bir özel usul, mahsus bir yol var mıdır acaba diye soruyor.
İki türlü var. Bir maddi kısım var, doktorluk. Bir de manevi kısım var. Vücuttaki bulunan bir takım esrar-ı ilahiye vakıf olmak. Ama bu her daim olmuyor ki. Herkese nasip olmuyor bu. Yükseldiği vakitte oluyor ona o esrara vakıf oluyor.
Uh, your initial question was, how does one, is there a method, procedure for knowing one's body in a mystical way?
Yes.
Efendi says, well, there are two methods to it. Uh, one is, one is uh, the science of medicine, and the second one is mystical knowledge of the body, but that, that, that cannot be found, that cannot be found by ordinary human beings uh, unless one is uh, in an elevated high spiritual rank. That simply is not possible.
Uh-huh. And is this an investigation that's practiced under a course of discipline, a course of study with, with Sheikh Muzaffer?
Bu Efendimizin de bu kendisiyle beraber kendisinin e, tabi olarak seyri sülük edenlere tatbik ettirdiği bir usul müdür diyor. Böyle bir.
E işte kim artık iktis şey varsa, iktidarı ve istidadı varsa onda bu zahir olur kendisinde.
You see, those who have the talent, the skill for such knowledge, mm-hmm. they have the knowledge manifested upon them, Efendi says.
Bir, yani biz söyleriz saliklerimize birçok şeyler. Bakarsın kimisi musikiyle hakka gitmeye kalkıyor. Kimisi kıyam zikriyle, kimi kuut zikriyle, kimi namaz ile, kimisi tefekkür ile. Bak tefekkür veriyoruz. Tefekkürde vücut da var işin içerisinde. Ha. Herkese ayrı bir tecelliyat oluyor. Ve, ve herkes iktidarına göre ve istidadına göre o işe sahip oluyor.
You see, Efendi says, we teach many things. We teach on many subjects to our disciples. And some take to music and try to find truth through music. Some take to meditation, some take to prayers, some take to uh, uh, zikrullah, mm-hmm. remembering Allah through uh, His most beautiful names, et cetera. So, uh, those who have the talent for it will take, the, uh, will take to the method that you've mentioned. Everyone mm-hmm. goes after his own talents or his own inclinations. Mm-hmm.
I see. Then let me ask another question, which is, uh, along the Sufi path, there's, there's one thing that I've always read about Sufism, which is that the relationship of the dervish to, to Allah, to God, is the relationship of the lover to the beloved.
Bir başka soru sormak istiyorum hocam. Eyvallah.
What is it? How does one, there are all ways in which love can be described, the, the love of a father for a child, the love of a man for a wife, the love of a brother for a brother. But what is spiritual love? What is that highest quality of love that a Sufi strives for?
Efendimiz duydum ki diyor e, tasavvufta dervişin Allah ile hak ile münasebeti aşık maşuk münasebeti olarak nitelendirilir diyor.
Evet ama evet doğru öyledir.
Şimdi e, sorusunun devamı şu şekilde. Efendim diyor babanın oğula, kocanın karıya evet. duyduğu aşkı muhabbeti tarif edebiliyoruz, tasnif edebiliyoruz.
Evet.
Bu dervişin Allah'a karşı duyduğu aşık maşuk münasebetinde nasıl bir tarif getiririz? Bunu nasıl ifade edebiliriz diyor.
Bunu lisana ifadeye gelmez bu iş. Söyledim demin ki sözde. Bazı şeyler vardı yirmi sekiz harfle ifade olmaz. yirmi sekiz milyon yirmi sekiz milyon o kelime olursa belki söyleyeceğim onu. Ne gibi? Sare ahenk olmaz, köre renk olmaz. Sen halka bunu anlatamazsın ki, kendin bilirsin. Mesela e, gülün kokusunu tarif edebilir misin? Bunun gibi. Yahut balın lezzetini ancak tadan bilir. Gülün kokusunu bilen bilir. Bir şey demez ki.
Efendi says, as we've said earlier on, this, these things cannot, cannot be explained by putting them into mere words. Mm-hmm. If uh, the twenty-eight letters of the alphabet, alphabet is simply not sufficient, if we had twenty-eight million letters, maybe there would be a way of expressing it. This is like, uh, what would a deaf man know about mm-hmm. musical harmony? What would a blind mm-hmm. man know about colors? Can you mm-hmm. tell him?
I think what I want to, to really get at more, more than just a description, is an affirmation that, that there is a state of, of, of being which we can only loosely call love, which is higher than the way in which love manifests physically between all of us. That such things do exist, and that it is the goal of a mystical path to enter into that consciousness.
Efendim? Asi Alpırıntı Efendi. Efendiciğim diyor ki ben bunun bir tarifini, izahını zaten pek aramıyorum diyor. Daha ziyade böyle bir şeyin vücudunu, varlığını öğrenmek, bunun teyidini istiyor. It surely is so. It surely is so.
Yes.
Ha, bu da kul fani olmak münasebetiyle Allah'ı sevemez.
Ancak tarafı ilahi, Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul ettikten sonra onu zikrede ede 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 zikrede ede ve onun emirlerini seve seve yapa yapa, men ettiklerinden ondan çekinerek kaçına kaçına o hale gelir ki Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini üzerine celbeder.
You see.
Allah kulunu sevdiği vakitte onun kalbine kendi muhabbetini, aşkını verir, o da ona aşık olur. Evet. Ama o münasebetin ne olduğu malum. Birkaç tane kıssasını anlatabiliriz. Hak'la konuşabilir. Hak Teâlâ mekandan münezzeh olarak, keyfiyeti meçhul olarak cemalini ona gösterebilir. Nasıl olur diyor, bilmiyorum, keyfiyeti meçhul.
You see, uh, the servant, the human being, is mortal. The mortal cannot actually fall in love with uh, the divine, the immortal being, mm-hmm. Allah. But as, as the servant worships and follows the injunctions, the do's and the don'ts, don'ts of Allah, mm-hmm. and obeys Him, Allah is very well capable of putting His own affection in the heart of His servant. And but this is the fact. But mm. how this is done, in what way this manifests itself, that's, that's impossible.
Is that a matter of divine grace?
It, that's impossible to express. Let, let me finish what Efendi was saying, whether that's <laughs> divine grace or not, I don't know. I'm, not, I'm going to ask Efendi. Ee, şeyden Allah aşkını koyabilir efendicim kalbine, kulunun.
O vakit kul Hakk'a aşık olur. O öyle başlar iş.
When Allah puts His affection in the heart of the uh, human being, then the servant is considered to be in love with Allah.
Sonra ilan eder onu semadaki bulunan halk şey meleklerine. Der ki ben filanca kulu seviyorum, siz de sevin. Onlar severler. Sonra art halka, halka hitap eder. Ben filanca kulu seviyorum, siz de sevin. Hakkı sevenler onu hepsi severler. Onun başlar onun etrafında halk dönmeye, ona hizmet etmeye, onu görmeden ekmek, su, hava gibi olur o bazı aşklar için. Onu görmeyince nasıl bir adam su içmeden yaşayamaz, ekmek yemeden yaşayamaz, hava almadan yaşayamaz. Onu görmeyince yaşayamazlar.
Eyvallah.
Yani şimdi bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin, Cenab-ı Allah'ın sevdiğinin işaretlerinden birisidir bu şekildedir. Hı. Misaller.
You see, you see when uh, a person loves Allah, uh, through Allah loving him first, then that is made known to angels uh, in heavens by Allah, then to human beings on face of this earth, then everybody starts loving that person and he becomes indispensable to uh, people around him. That is like, uh, he's like bread or water to them, and there's great affection and respect towards them. Uh-huh. That's the way, that's the way things work.
Ve e, efendim e, Halkları, halk arasında onu mahbub eder, yani sevgili yapar.
So he becomes a beloved amongst ordinary people as well.
Bazen kendisi şaka yapar onunla.
And sometimes Allah compliments to him, plays uh, jokes on him, uh, becomes coyful, playful with him.
Ya cilve yapar.
Mm-hmm.
Naz ve niyaz eder.
There, Allah is capricious and uh, demanding on him.
Yani nasıl Cenab-ı Hakk'a biz itaat ediyorsak Allah da o kuluna itaat eder. Ne isterse yapar, verir. Buyur.
And as we are obedient towards Allah, Allah becomes obedient to that person too. Allah gives him whatever he wishes.
Ha bak, bir misali var mı vakit var?
Ah.
Do we have time?
This is, this is a, oh yeah, well, we have another minute, but, but in, in other words, uh, it, it, it is your understanding that, that God tests us.
Bir dakikamız varmış.
God tests our ability to receive love. Our God tests our ability to manifest love. Is that accurate?
Allah Allah bizim bizim aşkı kabul veya aşkı tezahür ettirme kabiliyetimizi ölçüyor mu diyor bu şekilde, deniyor mu diyor.
Denemeye lüzum onun için.
Well, Allah,
Denemesi bize bildirmek içindir.
Allah has no need of testing us.
For our sake, not for his.
Hey, but that's what was said by Efendi. For our sake, yeah.
Bize bildirmek için. Yoksa ona o münezzeh öyle şeyler.
For our sake, Allah's.
Yeah. Well, would you th please thank uh, uh, Sheikh Muzaffer for being here again today?
Tekrar tekrar teşekkür ediyor Efendi burada olduğu için.
Estağfurullah.
You're welcome.
Thank you.
Thank you.
Thank you for watching. This has been Turning Inward. If, if anyone wishes to contact Sheikh Muzaffer, he's available in New York City for a short period of time, making periodic visits as he does from Turkey at the Masjid al-Farah in New York City on Mercer Street. Thank you again for watching. The subject, of course, has been Sufism, a tradition that goes back to the birth of Islam and which unfortunately is relatively unknown to, to most of us in this country, a condition which is rapidly uh, being changed. My name is Lou Rogers, the program Turning Inward, and we'll see you next time.